Bu nedir arkadaş ya? Bakalım yayın nasıl öyle? Aleyküm selam Erhan, bir yayını beğen, bildirim gitsin. Az önce yayın açtık gitti ya. Bu Türk Telekom'u en sonunda açıp söveceğim. Bir şeyden sonra bu 2 gündür böyle yapıyor. Bu 2 gündür sadece böyle yapıyor ya. İnternet niye böyle oldu ben anlamadım ki. İnternet var, bağlanmıyor yani. Bakalım. Bakalım. Eğer gelmezlerse, bildirim gitmezse kapatacağım yayını, yapacak hiçbir şey yok. Bir bakayım ses doğru düzgün geliyor mu? Şu an kendi öbür telefondan bağlandık. Olsun hocam, sana bir şey olmaz. <laughs> Bir bakalım. Bakalım bir yayını beğenelim. Demin internet gitti lanet olası şeyden dolayı. Bakayım seste görüntüde bir sıkıntı var mı? Bir onu yazayım. Bir onu bir yazın. Demin Türk Telekom'a en sonunda söyleyeceğim. Bu sadece 2 gündür böyle yapıyor ha. Tam yayın o kadar hararetlenmişti. Herkes geliyordu. Bir baktık tak internet gitti yani. Yani ne yapacağız hocam bunlarla? Seste görüntüde bir sıkıntı yok değil mi? Seste görüntü bir sıkıntı yoksa başlayalım tekrardan. Lan ne kadar güzel hype'ı da yakalamıştık. Herkese bildirim gitmiyordu diyorduk. Tam gitti, bu sefer de internet gitti yani. Hoş geldiniz. Bir paylaşalım, beğenelim şu şeyleri. Yayını da bir paylaşayım da Telegram'dakiler de kaçırmasın. Şöyle. Evet. Gelin. Seri. <laughs> Bakalım. Hangilerine bakalım. Biz başlayalım yavaştan diğerleri gelene kadar. Evet. Evet, yok hocam, bomba gibi. Online ticaret devi Ali Baba şimdi kripto al işte. Bak sıcak sıcak canlı canlı. Bak gel. Canlı canlı bu güzelim yükselişlere bakın. Her seferinde söylüyorum. 14 Aralık'ta Fed faiz kararı 50 baz puan gelecek. Ardından ne olacak biliyor musunuz? Ne olacak? Yükselişler 3-4 aylık bir yükseliş olacak 2023'te.
Nisan ayına kadar. Ne demiş bakalım. Avalanche ortaklığı birlikte Alibaba şimdi kripto alanına adım attı. Bu çok önemli ya. Bak Alibaba bir girerse var ya, Bitcoin'i bir 40 binlerde görürsünüz. Alibaba Cloud son zamanlarda popüler ağa ulaşan falan filan ve bir hatırlamayı kripto. Aa, bu işbirliği sonunda teknoloji devi Web3 desteğini de daha da hızlanmak üzere kripto alanına adım attı. Bak Alibaba geliyor bak. Yavaş yavaş 2024 halving zeminini kuruyorlar. Bunlar bu sefer Bitcoin'i 200 bin dolara götürecekler. Ben size söyleyeyim. Zaten grafikte de göstermiştik onu daha ta önceki yayınlarda. En son teknoloji daha fazla erişim. Alibaba'ya Google takip ediyor mu? Yani Alibaba giriyor. Alibaba diyor ki kardeşim biz de hazırız artık, bir boğayı başlatmak için geliyoruz. Bir boğayı daha başlatmak için geliyoruz. Bir yayını beğenelim. Hoş geldiniz. Yayını beğenelim. Güzel. Alibaba da kriptoya giriyor. Hadi hayırlı olsun. Bak bir bir gelecek. Bir bir. Merhaba hocam, iyi yayınlar. 1000 abonemiz hayırlı olsun. Sizin adına çok... Mine neredeydin ya? 2 tane yayın yaptık. Yeni mi geliyorsun? <laughs> Çok teşekkür ederim. Mükemmelsiniz. Mükemmel kalmaya devam edin. Demin internet gitti. O yüzden kapandı. Tekrar açtım. Bakalım Vamp Coin. Ferro bir Vamp Coin'e bakalım mı? Bakalım mı? Buradaysanız başlayalım. Başlayalım. Hocam Vamp Coin bir Vamp'e bakalım. Holo'ya da bakacağız şimdi. Bir Vamp'e bakalım. Vamp ne yapıyor? Ne ediyor? Nereye gidiyor? Canlı hisse. Vamp Coin. Vamp hangi borsada? Çıkmadı. Vamp çıkmadı hocam. Mi yanlış gördüm? Yo doğru. Ha, Vamp ben W mu yazdım? Ne yazdım? Tamam sövme sövme. Bak gördüm Vamp. <laughs> Hızlıca göz gezdirip gidiyorum ya. Vampire Gamer Token. Bu da mı şey? Metaverse tokeni. <laughs> Bu da mı Metaverse tokeni? Giden gelen Metaverse kardeşim. Ne yapalım ya? Bitget'te daha önceden girmiştir. Yani X. Bu ne hocam? Bunlar ne? Bu Bitget. Bakalım sahte hacimi hemen bir kontrol edelim. Öncekiler sahte hacim olduğunu birazdan anlarız. Sahte hacim kardeşim yani. Hacim patlaması. Bunlar tamamıyla sahte hacim. Şu iğnelere bakmayın. Bunlar sahte hacim. Büyük ihtimalle bu kaldıraçta açık bir coin. Kaldıraçları nallı kuzu yapmışlar. Longçu, shortçuları nallamışlar. Baya bir nallamışlar. Evet. Nallı kuzu yaptıktan sonra tekrar yer X. Buna da bakalım. Bakalım Vamp'in gidebileceği hedefler kısa vadeye bakalım. Bir kısa vadede ben Vamp'i bilmiyorum. Takip ettiğim bir coin değil. Hocam 20 bin, 20 tane, 30 bin tane coin var. Hangi birisine bak? Yani bu nasıl bir grafik hocam? <laughs> Bu grafikte hiçbir şey yok yani. Bu ne zaman çıkmış? Yani görüyor musun? Bu baya bir nallanmış bu ha. Bu yani bu pump coin ya, bu bildiğin pump coin hocam. Şuna bir bakalım. Vamp.
Vamp'in bir şeyine bakalım, ardından bir değerlendiririz ya. Bu Vamp neymiş hocam? Bu ne zamandan beri var? Bone maşallah gidiyor Yiğit. Yiğit gidiyor yani. Bone bone diyorduk. Alın size artık. Aldı başını. Ben dediğim gibi 2023'te Bone'yi 5 dolar, en az 5 dolarda göreceğimizi düşünüyorum. 15 dolar arası gidip gelebilir. Vamp. Vamp neymiş hocam bu? Vampire DAO. Yani ne yapmışlar bir bakalım. All time. Yer X. <laughs> Yer X kine yer X. Buna ne yapmışlar böyle? Yani buna ne yapmışlar hocam? Bu 61 centlerden 70 centlerden nasıl buralara gelmiş? Öldürmüşler bunu. Bunu bildiğin kovmuşlar. Bu delis mi olmuş? Bu ne olmuş buna böyle ya? Buna ne olmuş hocam? Bu bitmiş. Bakalım hangi borsalarda? Binance'da yok. Güzel. Güzel. Doğru düzgün bir elle tutabilir bir borsada yok ya. Geç bunu. Huobi, Mobi bunlar dolandırıcı borsalar. Sahte hacim kasan borsalar. Binance'a gelmemiş. Bu çok büyük potansiyele sahip. Ha. Bakayım Metaverse mi bu da? Metaverse mi? Gaming mi? Ne bu? Metaverse değil bu ya. Bu Vampire DAO. Bu DAO projesi hocam. Hocam bu DAO projesi hocam. Ne var? Yani şurada sıkıntı olan şey şu. Arzının tamamının dolaşımda olmaması çok kötü. Şu yanı da olumlu yönü ise arzının şu an sirkülasyonu sadece 173 milyon adet var. Binance'da olmaması da çok büyük bir ama market cap yer X. Yer X ki ne yer X? Nallı kuzu. Market cap ölü 3 milyon dolar. Ölmüş yani, artık bunun düşebileceği bir yer yok. İçeride para yok çünkü. Satış yapabilecekleri 3 milyon var. O da büyük ihtimalle yani satmazlar. O yüzden hemen bir Vamp'e bakalım. Vamp. Vamp seste görüntüde bir sıkıntı yok değil mi? Bak şey kardeşim git ya. Bir bakalım. Vamp'in kısa hedefi neresi hocam? Bir bakalım hocam. Ben alsatçıyım, yarasayım diyorsan Vamp'te yalnız arzı çok düşük. Ölü yer X. Yani ölü bildiğin öldürmüşler arzından dolayı. Sana şöyle bir hocam, bu peki arzından dolayı nereye kadar gidebilir diyorsan arzından dolayı arzı çok düşük dolaşımda olduğu için Vamp 100 dolar potansiyeli bile var. Onu sana söyleyeyim. Arzı müsait olan bir coin'i hiç para girişi oldu mu istediği fiyatlara da, istediğin fiyatlara da gidebilecek potansiyeldedir bunlar. Şöyle hemen bir açalım bakayım ne yapıyor bu? Nereye gidiyor hocam? Burada da bir grafik yok ki, bildiğin shitcoin hareketleri yapıyor yani. Bildiğin shitcoin hareketleri yapıyor bu coin. Çünkü hacimsiz, çok fazla hacimsiz yani. Onu sana söyleyeyim. Yani çok Potansiyelli bir coin. DAO'lar biliyorsunuz. DAO, Web 3.0'lar bunlar ileride çok güzel yükselişler yapacak projeler de bu nasıl bir proje hocam? Ya bu coin'i pump coin'e çevirmişler. Fırsatçı bunlar, pump grupları giriyor buraya. Bakıyorlar hacimsiz ya, o yüzden. Bunlara pek bakmayın. Yani bak bu da milimlik çalışmış, görüyor musun? Milimlik çalışmış bak. Mavi kutumuzun üzerine 0.78 Fibomuz diyor ki kardeşim benim üzerimde kapanış yaparsan sıradaki hedefin 2.022'ye kadar gidersin. Bu bütün coinlerimizi çalışıyor bak. Ardından buradan red yemiş, tutunamamış. Diyor ki kardeşim burada çok fazla beni baskılıyorlar, aşağı salıyorlar beni demiş, aşağı inmiş. Ardından burada biraz akümüle olduktan sonra bu yukarı kıracaktır bak. Çok hacimsiz olduğu için çok oynaklıklar olabiliyor. Buraya mesela pump grupları geliyor. 20 milyon 30 milyon dolar bir koyuyorlar, vurduruyorlar yukarıya. Sonra garibanlar içeri tepeden alıyor alıyor, sonra bir salıyorlar aşağı. Bu pump gruplarının işi. Onu size söyleyeyim. Bunlar ölücü tayfa grubu. Onlar böyle nerede ölü, hacimsiz, bitmiş coin görürlerse orayı pumplatır. Bir de gruplara çekerler, Telegram gruplarına. O pump coinleri çok tehlikeli. Malı dipten alır adam. Gelir buradan sana pump gruplarında der ki kardeşim biz bir coin'e gireceğiz. Adam zaten malı dipten alıyor. Sen muhtemelen buradan alacaksın. Malı ise boşaltacaklar. Sakın pump gruplarından uzak durun. Bunun kısa vade hedefi şu an herhangi bir şey diyemeyiz. Çünkü çok hacimsiz, yani grafik işlemez bunu şu an. Ama kısa vade satış yeri 2.03 diyebiliriz sana dedikten sonra sıradaki coin'imize geçelim. Hoş geldiniz. Bir yayını beğenelim. Yayını beğenelim. Yani ne yapayım kardeşim, daha bütün verdiğimiz altcoin sepetindeki coinler bir bir uçuyor yani. Size ne yapayım daha gideyim. Ne yap, Bitcoin'i 500 bin dolar mı yapayım? Ne istiyorsun? Bir yayını beğenin artık yani. Hoş geldiniz. Yani ne yapalım hocam, gidelim. Bir bir verdik bak, altcoin sepeti verdim. Altcoin sepetleri bir bir geldi. Yani daha belanızı mı istiyorsunuz? Ben ne yapayım? <laughs> Bir beğenin artık şu yayını. Atlas bakalım, Atlas ne yapıyor yine hocam? Bak Atlas bizim altcoin sepetinde var, görüyor musun? Yani gelecek 1 dolar da gelecek. Ağlayan sızlayanlar. Bone. Bone'yi 30'lardan aldım. Kanal zaten 2 haftalık. Bone'yi 60'lardan aldırdık. Bone 91 geliyor 1 dolar hocam. 1 dolar. Leash altcoin sepeti bak. Yani Leash'i 297'lerde verdik. Daha bir yayını beğenin ya, bu kadar bunu bu ayı piyasasında kimse size bu kadar net açık milyon dolarlık bilgi vermez. Adam bak demin yayında gördünüz, adam diyor hocam bana çekiliş yapmana gerek yok. Zaten 280'lerden aldırdın Dogekileri, Leash'i. Ben zaten 100 dolar kârdayım şu an. 100 dolarımı aldım hocam diyor. Anladınız mı? O yüzden kanala abone olmayanlar yerini alsın. Bu milyon dolarlık bilgiler altcoin sepetinde bunları da zaten bir bir geliyor. Bir beğenelim yayını bak. Hala 15 ya hocam. Böyle olursa kapatırız. The Best Music hoş geldin. Harikasınız. Harika kalmaya devam edin. Yeni gelenler bir yerini alsın kanalda. Bunlar çünkü önemli şeyler. Keşke kanalı önceden görüp de abone olsaymışsınız.
Çünkü altcoin sepeti var ya. Şurada kanalda nerede o? Yani bak bir bir geliyor. Ben daha ne yapayım kardeşim, gideyim. Yani ne yapayım ya? <laughs> Bak 1030 aboneyi geçmişiz. Harikasınız. Bak gerçekleri görenler yeni yani hızlı bir şekilde abone olmaya başlıyor. Bir de bu arada yeni gelenler için de söyleyeyim. 2 haftalık daha yeni bir kanal. Hızlı büyüme sebebimiz bir bir dediklerimiz çıkıyor kardeşim. Sağlam diplerden aldırdık yani. Nerede bizim o 2024'te altcoin sepetimiz? Onu da mutlaka size söyleyeyim. İzlersiniz, keyfiniz bilir. Gider baktığınızda zaten ne kadar diplerden aldığımızı görürsünüz. İleride diyorum bak gidip kafanızı duvarlara vuracaksınız. Ben size söyleyeyim. 1000x potansiyeli zengin edecek altcoin sepeti 3 hafta önce atmışız. Aklı başında neredeyse 1000 kişi gitmiş. Demiş hocam biz aldık. Adamlar parayı yavaş yavaş vuruyor. Bakalım başka. Bence Bone'yi bu kadar sıkıştırdılar. Devamlı topluyorlar. Bence bu gece dahi 2.30'lara soluksuz öte. Emel sakin ol ya. <laughs> Emel diyor hocam. <laughs> Hocam Bone 100 dolar. Hemen bu akşam. 1000 dolar olacak hocam Bone. Ya gelecek bu hedefler bir bir gelecek de siz bekler misiniz? O var, anladınız mı? Yani Bone'de dediğim gibi kısa vade hedefini grafikte zaten gösterdim size. Bak gel. Al Bone'ye bir daha bakalım. Bone'nin kısa vade hedefini zaten çok önceden canlı yayınları kaçırmayanlar biliyor. Al bak çizmişiz zaten bak. Daha şuralardayken hocam daha yani. Şuralarda konuştuk, buralarda konuştuk. Her yayında da konuşuyorum yani. Benim portföyün yüzde kaçı? %60'ı Bone'de yani. Potansiyeli çok yüksek. Bak görüyor musun? Bir bir de geliyor. Geçen yayınlarda ne diyorduk? Daha Bone buralarda. Dedim ki kardeşim bak gelir buradan bir çanak yapar adam diyor kardeşim ne çanağı ne kulbu yani. Ayı piyasasında hiç çalışmıyor. Tamam bunu zaten söyleyen benim. Benim sözümü bana satma yani. Ama artık diyorum ki bir ara yükseliş gelecek. Bunu 2 haftadır da söyleyeyim. Bir ara yükseliş gelecek 3-4 aylık. Çok güzel kazançlar da elde edebilirsiniz. Zaten bizim Mega Boğa'yı bekliyoruz. Mega Boğa'da çok iyi yerlere gelecektir bu bütün coinler. Bone'de Mega Boğa'da 200-300 doları görebiliriz. Onu size söyleyeyim bak. Ne olmuş? Mavi kutunun üzerine hatta Twitter'da da paylaştım zaten. Nerede hocam Twitter? Bak. Orada da paylaştım. Bak görüyor musunuz? Bone dediğim gibi 0.82 üstü. Bak ne zaman atmışız hocam? 2 gün 3 gün önce. Daha Bone 80'lerdeymiş. 4 saatlik kapanışlar bizi 1 dolara çıkaracaktır. Yani canlı yayınları kaçırmayın bu yüzden diyorum. Yerinizi alın. Bildirimleri de açın. Bak 82 bak. Şu an mavi kutunun orada değil mi? Gel. Bak bir bir geliyor kardeşim. Al yani kendin görüyorsun yani. Daha ne yapayım sana? Gözüne mi sokayım da çok pişman olacaklar ileride. Bu hala bu kanalı takip etmeyenler. Bak görüyor musun? Gelmiş denemiş aşağı salmış. Bu sefer hacimli bir şekilde kırmış yani. Sırada gideceği yer 1.040 sent. 44 sent. Ardından nereye gidecek? Orada böyle yatay gidecek. Böyle tek mumla gitmez yani. Bunları örnek olarak çizdim ki hala da duruyor. Öyle olacağını düşünüyorum ki oluyor da.
Ne olacak? 1.2, 1.3, 1.4, 1.4'te artık 41'lerde biraz bir satış yiyecektir. Belki oraya kadar düzeltme yapmadan gider de orada bir yarrix, nallı kuzu yapabilirler. Ardından biraz daha yatay götürürler. Burada biraz takılırlar. Vurur aşağı çıkar, vurur aşağı çıkar, böyle böyle. Gelir bu sefer burayı da kırar. Gideceği hedef kısa vadede 2.52 sent. 52 sent. Bunun ben Şubat ayına kadar zaten bu Shibarium'dur, Binance listeleme falan gelir. Bak 92 oldu hocam yani. 1 dolar geliyor. Ne yapalım kardeşim daha? Bir yayını beğenmiyorsunuz hala yani. Ne diyeyim? <laughs> Bir yayını beğenelim. Hocam Atlas'a 50x long girdim. Yani kafayı mı yedin sen ya? O kadar abartmayın ya bu 50x. Ya bak sizin allarlar ha, ben size söyleyeyim. Diplerden girmediysen, dediğimiz yerlerden girdiysen zaten paranın içinden geçmişsindir. Buralarda longa girmek çok sıkıntılı. Baby Doge 100 dolar atıp unutmalık mı? Ya 100 dolar yani Baby Doge'a 300 milyar dolar piyasa değeri girerse Baby Doge 2-0 siler. Bu arzla. Ha siz düşünün 100 doların olur sana kaç dolar? 5000 dolar hadi diyelim. Yani tamam potansiyeli var demiyorum, çıkmıyor. Çıkacak zaten, o yüzden söylüyorum ya. Tolga nesi? Yusuf, Tolga ne yazmıştı da sildin Yusuf? Tolga bizim iyi takipçilerimizden ya. Yayını beğenelim. Hoş geldiniz. Bir yayını beğenmeyen varsa. Yani ne yapalım kardeşim? Allah Allah. Bu niye böyle oluyor arkadaş ya? Yani bu niye böyle? Bir tek benim internetimde sıkıntı yok kardeşim bu. Nedir arkadaş ya? Kötü. Yani yok, yayın yok kardeşim. Blockchain yalnız yeni teknoloji metaverse yorumlar saygı içerisinde yapalım. Tolga boş yapıyor kanka. Ref bakar mısın hocam rica etsem? 2000 olmaz bence. Yani yok kardeşim, yayın yok yani. Bakayım yayın devam ediyor mu bir bakalım. Kendi kendime konuşuyorum ama bakalım. <laughs> Yayın var mı hocam bir bakalım. Yok kardeş yok yani diyor ki kardeşim ben yani bu Türk Telekom'un sülalesini söveceğim şimdi. Bu iki gündür ne çektik be kardeşim. Yayın devam ediyor hala. Söveceğim şimdi bu iki gündür ne çektik? Yayın varmış. Niye kimse demiyor hocam yayın var? Kardeşim <laughs> dalga mı geçiyorsunuz? Yayın varmış. Niye kimse demiyor hocam yayın var? Kardeşim dalga. Yani illa benim mi konuşmam gerekiyordu? Allah Allah.
Tolga ne yazmış? Bir Tolga ne yazmış? Bir onu yazın. Diyorlardı şimdi. Ben de kapanmış yayın sanıyorum ha. Yani bu Türk Telekom ben birazdan yayını kapatıp söyleyeceğim çünkü bu böyle.